Eğer buna e, biz alkol diyebilseydik o zaman nötr diyecektik arkadaşlar. Tamam mı? Alkoller çünkü e, asitlikleri ihmal ediliyor lise seviyesinde. Belki üniversite seviyesinde yine zayıf asit diyenler çıkıyor da o zaman vardı yani üniversitedeyken diyorlardı. Ama şu anda bu alkol değil. Dolayısıyla bunun neymiş arkadaşlar? Zayıf asit özelliği varmış. Yani şuradaki hidrojen verilebilir konumdaymış arkadaşlar. Az da olsa verilebilir. Peki devam ediyoruz. Karboksilli asitlerden daha zayıf asittir. Tabii ki karboksilli asitle kıyaslanamaz arkadaşlar. Bunu da vermiş. Kuvvetli bazlarla nötrleşme tepkimesi verir. E, asit olduğuna göre bir nötrleşme tepkimesi olur değil mi? Ne diyor?
Evet hocam.
Demir katranı ve halobenzenlerden üretilir. Yani halojen benzeni varsa ondan üretilebilir diyor. Ne yapıyor işte? <clears throat> Potasyum hidroksit de burada nötrleşmeyi vermiş bakın. Ee, şununla pek bir alakası yok. Ben de oluşumu veriyor sandım da. Ee, sodyum bikarbonat üzerine etki etmezler. Şimdi bu bazik ama buna etki edecek kadar güçlü bir asit değilmiş arkadaşlar bu. Alkil halojenürlerle eterleri oluştururlar. Evet. Mesela şöyle bir bileşik yazayım bakın. Şu bileşik, şu bileşik. Bunun adını söyleyebilir misiniz? <clears throat> Hadi bakalım. Bu arkadaşlar eter yapısı. Şunlara da fenil diyor muyduk, hatırlıyor muyuz?
Evet.
O zaman diyoruz ki buna bak. Difenil eter. Difenil eter. Yani yine eterlere geldiğimizde göstereceğiz zaten onu.
Eter önce söylesek yanlış mı olur hocam?
Ha yok. E, şimdi ana grubun adını en son ana grubun adını en son söylüyoruz ya.
Eter difenil.
Alkan deyince alkan adını en son.
He,
Alken deyince alken adını en son. Alkol deyince alkol adını en son. Tamam mı? Aldehitte aldehit adını en son.
tamam.
Hepsinde ana grubun adını en son söylüyoruz.
Hocam bir şey bir şey ben sorabilir miyim?
Hı.
Hocam bu fenol kırmızısı diyor ya.
Evet.
O mesela bu fenolün normal rengi kırmızı mı normalde?
Ya fenol kırmızısı fenol kullanılarak başka e, ortamlarda renk oluşturması. Yani o bir çözelti, saf madde değil yani.
Ha tamam hocam.
Heh. Bu da ortamda ne yapıyor? Bazik ortamda renkler oluşturuyor yani. Evet, antiseptik özelliğinden dolayı diyor ilaç üretiminde ve antioksidan özelliğinden dolayı gıda sanayisinde kullanılır. İşte deterjan sanayisinde, ilaç sanayisinde kullanılıyor. Zaten kullanılmasa da bu kadar yaygın bir madde olmaz değil mi? Evet, geldik toluenin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Metil benzen diğer adı.
Evet, formülü az önce öğrendik zaten. Metile bir tane C H üç bağlı. Organik çözücü olarak kullanılır. Evet. Plastik mürekkep üretiminde kullanılır. Dezenfektanlarda kullanılır. Aminobenzen. Bunu biraz büyütelim arkadaşlar. Aminobenzen. N H iki yapılı benzendi değil mi bu? Sulu çözelti zayıf bazdır. Heh, N H iki grubunu bir yerde görüyorsak arkadaşlar amonyaktan türüyor ya bunlar. Bazdır. Tamam mı? Aromatik amindir. Tamam. Suda az çözünür. Suda çözünmesinin sebebi ne bunun arkadaşlar? Bir bakar mısınız? Suda bu niye çözünebiliyor? Fenol de çözünüyor da. Azota bağlı hidrojenleri var. Dolayısıyla hidrojen bağı yapabiliyor. Fenolde de böyledir arkadaşlar. Hidrojen bağı yapabiliyor. Hidrojen bağı yaptığı için de suda çözünebiliyorlar. Evet, daha çok tabii organik çözücülerde çözünüyor. Bunlarda iki kısım var gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sabunlarda hatırlıyor musunuz? Mesela işte hidrofil grubu, hidrofob grubu diyorduk. Hatırlıyor muyuz?
Evet.
Kuyruk kısmına, hidrokarbon kısmına, e, benzinde hidrokarbon kısmı olduğuna göre hidrofob kısmı daha güçlü, daha fazla. Dolayısıyla suda çok iyi çözünmeyecek ama organik çözücülerde, kendisine benzeyen çözücülerde daha iyi çözünecektir. Nerede kullanılmış demiş? Deri boyamacılığında, fotoğrafçılıkta, matbaacılıkta boyar madde olarak kullanılır. Demek ki bunların bir de renk e, oluşturma durumları var. Asitlerle tuz oluştururlar. E, baz olduğuna göre tamam. Nitrobenzenin indirgenmesi ile oluşur demiş. Bakın nitroyu indirgiyor hidrojenle ve bu şekilde oluşur demiş. Nitrobenzeni inceliyoruz şimdi. Nitrobenzen N O iki, bakın özel adı, kendine has özel bir adı yoktu. Normal adlandırmayla adlandırıyoruz. Benzenin nitrolanması ile elde ediliyor. Benzen nasıl nitrolanır arkadaşlar? Nitrik asitle. Bakın benzen nitrik asitle H N O üç ile tepkimeye girer. Bu üç adımda da olabilir mesela. Bir buraya nitro bağlıyor bakın. Bir buraya nitro bağlıyoruz. Bir de buraya nitro bağlıyoruz. Gördünüz mü? Yani üç kez nitrolanabilir. O yüzden buna diyoruz ki biz trinitrotoluen. Şu T N T size bir şey hatırlatıyor mu? Bir de heh, bir de şuraya C H üç bağladığımızda ne oluyor?
Patlayıcı hocam.
Toluen kısmı trinitrotoluene dönüşüyor. Ha, C H üç yoksa ne olur? Tri Nitro benzen. Tamam mı? Mesela bu patlayıcılarda falan kullanıyor. T N T değil mi? Patlayıcı adı. Çizgi filmlerde falan görüyorsunuzdur herhalde. Bazı bu patlayıcı kutuların üstünde yazar T N T diye.
Aynen Roadrunner vardı ya hocam.
Heh, evet bak.
Şu bir yapan kuş o- onda bayağı vardı.
Tamam, hatırladınız. Bak ne yapmış? H N O üç ile yine sülfürik asit katalizörlüğünde ki sülfürik asit burada su çekicidir arkadaşlar. Bakın şu suyu ortamdan çekiyor. Nitrobenzeni oluşturuyor. Devamı ne diyor bakalım? Toluenin nitrolanması ile de T N T elde edilir diyor. Evet, C H üç bağlı olduğu zaman bakın bir gruba o zaman T N T'yi oluşturmuş. Bakın trinitrotoluen. T N T patlayıcı yapımında kullanılır demiş. Naftalini az önce de çizmiştik. İki tane benzen halkasının yapısı birbirine katılıyordu. Kapalı formülü C on H sekiz demiş. Kömürün damıtılmasıyla oluşan yağlardan elde edilir. Güve ve böcek kovucu olarak kullanılır. Doğru değil mi? Koku, koku giderici falan oluyor bazen naftalin. Ee, çamaşırların falan uzun süre saklanırken aralarına konur ki e, işte güvelenmeyi, böcekleri falan engellesin diye.
Hocam bazı ayakkabılara konan da mı bu?
Efendim?
Bazen hani e, kutularda koy- konuluyor ya. Böyle küçük paket.
Ne yapılıyor? Raif bir daha söyle.
Hocam ayakkabı kutularında hani yeni ayakkabı ol, yeni ayakkabılarda içine şöyle küçük işte tuz gibi bir şey, tuz paketi gibi bir şey konuluyor yani.
Ha, o genelde nem çekicidir ya onlar. Bazı ilaçların içinde falan da vardır değil mi?
Evet hocam.
Onlar nem çekicidir. Hani suyla zarar görecekse oraya su tutucu başka maddeler koyarlar ki öyle file gibi şeylerin içerisinde e, suyu tutsun da ilaca falan zarar vermesin veya oradaki ortama zarar vermesin diye.
Tamam hocam.
Evet. Geliyoruz buraya. Benzil alkol. Ha, bu alkol bak. Bu alkol sınıfından bir madde. Toluende halkaya bağlı C H üç grubundan bir hidrojen çıkarılıp yerine O H bağlanmasıyla benzil alkol oluşur demiş. Aromatik alkoldür, yükseltgenebilir. Bu arkadaşlar bu tip şeylere biz O H direkt birincil karbona bağlıysa buna zaten şey diyeceğiz ileride. Alkollere geldiğimizde primer alkol diyeceğiz. Primer alkoller iki derece yükseltgeniyor yani. Bir derece yükseltgenince aldehite, ikinci derece bir daha yükseltgenince arkadaşlar organik asite dönüşüyorlar. Bakın şurada gördünüz zaten asite ve aldehite dönüşür diyor.
Tekrar elde ederken de tabii bunu elde etmek istiyorsa aldehiti bir derece indireceksiniz. Benzoik asiti iki derece geri indireceksiniz. Böylece elde edilmiş olur. Evet, benzaldehit az önce bahsetti ya, nasıl elde ediliyordu? Benzil alkolün bir derece yükseltgenmesiyle. Değil mi? Burada bir derece yükseltgenmeyle elde edilir demiş. Benzil alkolün ve toluenin yükseltgenmesiyle oluşur. Tamam. Tollens ayracına çok güçlü etki ederken Fehling ayracına etki etmez. Bakın ilginç. Normalde aldehitler hem Fehling'le hem de Tollens'le tepkime veriyor. Bunu görüyor musunuz? Bu, bu özel ayırt edici bir nokta aslında. Tollens ayracına, yani Tollens hangisiydi? Amonyaklı gümüş nitrat. Bakın amonyaklı gümüş nitrat ayracına, pardon şuraya N H üç yazacağım. Bu ayraca etki ediyor arkadaşlar. Fehling'e, yani bakır klorürlü olana etki etmiyor arkadaşlar. Buna etki etmiyormuş. Bu özel ayırt edici bir nokta aslında. Bununla ilgili soru gelebilir karşımıza. Diğer aldehitlerde böyle bir şey yok. Diğer aldehitler arkadaşlar hem Fehling'le hem de Tollens'le tepkime verebiliyor. Evet, benzoik asit. Bu da yine ta en baştan gelirsek arkadaşlar işte benzil alkol bir derece yükseltgenince aldehite dönüşüyordu. iki derece yükseltgenince de böyle benzoik asite dönüşüyordu. Benzaldehitin bir derece yükseltgenmesi aromatik ve karboksil asitlerin özelliğini gösterir demiş ayrıca. Bazlarla tepkimesinde tuz oluşur. Bu şu C O O H grubu zaten karboksilli asiti, organik asit ifade ediyordu ya arkadaşlar. Bu zayıf bir asittir ama asittir. Aynen asetik asit nasıl bir asit? Zayıf mı kuvvetli mi arkadaşlar asetik asit?
Zayıf değil mi hocam?
Kuvvetli bence.
Zayıf. Peki benzoik asit mi daha güçlüdür sizce? E, asetik asit mi?
Asetik asit daha güçlü olabilir.
Benzoik asit.
Bence de asetik asit daha güçlü olur. Çünkü bu tip karbon, karboksil asitlerde karbon sayısı arttıkça asitlik zayıflıyor. Karbon sayısı arttıkça asitlik zayıflıyor. Bunların en güçlüsü mesela formik asittir. Değil mi? En güçlüsü bu. Sonra karbon sayısı arttıkça zayıflıyor. E, aktif metaller H iki çıkarır diyor. Aktif metaller e, her türlü asitle tepkime verir diyorduk. Hatta bazıları asite geçtik gidip suyla tepkime veriyor değil mi alkaliler, hatırlayın. Evet, bu ne demiş bakalım şimdi. Biraz soru çözeceğiz.
Hocam bunları çözmüştük.
Burada isterseniz bunları geçeyim arkadaşlar. Bunlar e, alkanlarla. Gerçi şurada primer karbon falan demiş. Bir çözelim de öyle hadi bakalım. Hemen geçmeyeyim.
Hocam bunları çözdük zaten.
Çözdük müydü? Ha, tamam.
Aynen hocam.
Hocam bu sayfada dört var, beş var, bir de yedi var çözmediğim.
Tamam. dört, beş, yedi. Evet. Hadi bakalım bu beşi çözelim. Var mı bulan cevabı? Bir kere şöyle mantığımızı kullanalım arkadaşlar. Alkanlar böyle bir tepkime verir mi?
Vermez.
Vermez. O zaman E'yi ele. Peki alkenle, alkenler verir mi?
Hocam
Verir mi hocam?
hocam üç alkin miydi bunlar?
Vermez. Alkenler de vermez bak. Kim veriyor böyle bir tepkimeyi? Alkinler veriyor. Bak alkin.
Hocam alkenler neden vermiyor?
Efendim?
Alkenlerde de iki A var ya, o neden vermiyor?
Ha bak alkenlerde öyle bir özellik saymadık da özellikle alkinlerde dedik ki uç alkinler böyle tepkime verir dedik. Hatırladın mı?
Evet hocam doğru.
Heh, uç alkin olması lazım. Ha ileride göreceğiz onda e, aldehitler de böyle bir tepkime verecek. Aldehitler de bu.
O zaman A hocam.
Heh, o zaman ne olacak bakın bu iki pentinle e, iki bütin iç kısımda kalıyor bakın. Ama asetilene bakarsanız asetilenin yapısı şöyle değil miydi? Bu uç alkin bakın. Hem sağdan hem de soldan birinci karbonda üçlü bağ var. Ama bir pentin deseydi ya da bir bütin deseydi bunlar da verirdi. Tamam mıdır arkadaşlar? Mantığı böyle çözeceğiz.
Hocam bu konu full e- şey ezber ya.
Hocam.
Biraz evet biraz e, böyle ezber bilgisi olması gerekiyor. Şu çözdüklerimi geçeyim.
Hocam dört de var.
Hocam.
Dördü çözdük ya az önce.
Çözme de hocam o beşti.
Hocam.
Efendim.
Hocam şarjım yüzde dört de telefon kapanabilir. Yoklama alacaksanız beni de unutmazsanız.
Tamam. Tamam. Hadi bunu çözelim.
Tamam hocam.
Şarja tak telefonun ya.
Hocam şu an yanımda şarj yok da.
He. Neyse hadi bakalım.
O yüzden.
Fazla fazla bir şey kalmadı zaten. Bir beş dakika sonra bitiyor.
Evet hocam.
Ne dediniz gençler?
Adana hocam.
Adana mı geldi? Aynı karbon sayılı bir halkalı alkan ile bir alken bileşik karşılaştırılırsa, mesela işte e, sikloheksanı veya işte siklobütanı alalım.
Adana gel.
Bir de buna alken alacakmışız arkadaşlar. Şu da büten değil mi arkadaşlar? Moleküllerdeki atom sayıları ve cinsi aynı mı?
Formülleri aynı.
Evet. Bunlar birbirinin nesidir arkadaşlar? Bakın C dört H iki dört altı sekiz. Şu da C dört bakın. Şu, şurada H üç var. Şurada H iki var. Şurada H var. Şurada H iki var. Bakın üç, beş, sekiz. Bu da H sekiz. Cins ve sayılar aynı. Kimyasal özellikler aynı olur mu? Kesinlikle olmaz.
Olmaz.
Hayır hocam.
Heh, kesinlikle olmaz. Farklı bileşik bunlar. Erime ve kaynama sıcaklıkları, bunların fiziksel özellikleri de aynı olmaz. Farklı maddeler. O zaman A şıkkı doğrudur arkadaşlar.
Hocam
Efendim?
bağ sayısından dolayı şu yukarıdaki daha mı şey oluyor, yüksek oluyor kaynama noktası?
Bağ sayısından dolayı mı?
O öyle olabilir mi yani hocam?
Olabilir. Alkanlar birazcık daha yüksek olabilir alkenlerden. Doymamış yapılar ya, alkenler biraz daha e, düşük oluyor. Evet, bunlara baktık. Bunları çözmüşüz zaten. Buna bakalım mı arkadaşlar?
Bakalım hocam.
Evet, üç metil bir pentin H B R ile katılma tepkimesi veriyormuş. Sonra iki bütin de H iki O ile katılma tepkimesi veriyormuş. Markovnikov'a da uyulmuş diyor yani.
bir üç mü hocam?
Bakalım. Şimdi üç metil bir pentin diyor ya, pentini bir çizelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de de ne varmış? Üçlü bağ varmış arkadaşlar. Doğru mu? Ee, sonra şuraya bir, iki, üç deyince şuraya bir metil bağlayacağız. Şu. Buna iki tane H B R katacağız arkadaşlar. Şimdi bana söyler misiniz? Önce birinciyi katalım. Hidrojen hangi karbona? Mesela burada A, B desem mesela. A karbonuna mı B karbonuna mı bağlayacağım?
A'ya değil mi hocam?
A'ya.
Şeyin H'ın çok olduğuna veriyor.
A'ya. Heh, Markovnikov ne diyordu? Zengini daha zengin yap. Hidrojenin olduğu yere hidrojeni, bromu diğer karbona at. Bağladık.
Kapitalist hocam Markovnikov.
Efendim?
Markolnikov kapitalist hocam, zengin daha çok zengin yap.
Ha, aynen öyle yani. Bromu buraya kattık bakın. Buraya da hidrojeni kattık. Şimdi tekrar H B R'yi katacağım zaman yine aynı şey mi geçerli? Bakın hidrojeni daha çok olan yere, bromu da hidrojensiz yere ya da daha az olan yere. En son elimizde ne oldu bakın? Şurada e, iki tane brom oldu. Bakın şuraya bağlandı. Şurada da C H üç oldu. Tamam. Burada A noktasında bu oluştu. B ne oldu? iki bütin diyor. iki bütini bir çizelim bakalım. Şu mu arkadaşlar iki bütin? Buna bir su katalım bakalım ne olacak? Şimdi suyu H ve O H diye katıyoruz arkadaşlar. Şimdi A karbonu B karbonu desek buna. H hangisine katılır, O H hangisine?
Fark etmez. Hidrojen fark etmez hocam değil mi? Yani ikisinde aynı sonuç.
Burada fark etmez. Niye? Çünkü her iki karbonda da A'da da B'de de hidrojen yok. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden burada fark etmiyor. Birine bağlayalım. Şuradaki bağın biri açılacak zaten değil mi? Bak. Şuraya birine H'ı bağlayalım. Birine de O H'ı bağlayalım. Burada özel bir durum vardı. Hatırlıyor musunuz?
Tautomerleşme.
Heh, tautomerleşme oluyordu. Yani şuradaki çift bağ buraya kayacak. Şuradaki hidrojen de buraya kayacak. Yani sonuçta C H üç, şuradaki H üçleri de yazayım şimdi. C H üç, C H iki oldu burası. Tekli bağ oldu bakın. Şuraya çift bağ oksijeni. Şurada da yine C H üç var. Şunun hidrojenini de bağladım. Bu yapıya ne diyorduk hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Her iki tarafında da R olduğu zaman evet keton diyorduk değil mi?
Keton muydu hocam?
O zaman bütanon diyeceğiz buna yani. Peki hangisi doğru hangileri doğru diyor. Bakalım. A tepkimesi sonucunda iki iki dibrom üç metil pentan oluşur demiş. Doğru mu?
Doğru.
Numarayı şuradan vereceğim değil mi? Bak bir, iki, üç, dört, beş. iki iki dibrom demesi doğru. üçte de metil var ve pentan yapısı. Doğru. B tepkimesi sonucu iki bütanol oluşur diyor. Ne dersiniz?
Bilmiyorum hocam bunu.
Bütanol değil arkadaşlar. Keton dedik ya, iki bütanon demesi lazım. Tamam mı? Alkol oluşmuyor yani. Keton oluşuyor burada. Ol dediği alkolü gösterir size. Tabi bunu henüz daha alkolleri, ketonları bilmediğimiz için tam kafamızda oturmayabilir. B tepkimesi sonucunda oluşan ürünün kapalı formülü C dört H sekiz O'dur diyor. E bakın bakalım öyle mi? C dört H sekiz O mu?
Evet hocam.
Evet, öyle görünüyor değil mi arkadaşlar? İşte cevabınız da doğruymuş bakın.
Hocam salladım doğru çıktı.
Ha, iyi. Umarım sınavda da doğru çıkar yani. Nasıl olsa Ö S Y M nasıl buldun demiyor değil mi? Sallasan da tuttursan da puanını alıyorsun yani. Ama her zaman tutmuyor yani. Peki arkadaşlar, iyi çalışmalar diliyoruz o zaman size.
Aynen.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hocam size Allah'a emanet olun.
Hocam görüşürüz.